Sevgili sağlık çalışanları, şimdiye kadar uzaktan da olsa bizlere yardımcı olduğunuz için sizlere minnettarız. Sizler bizim kahramanlarımızsınız. Sizlere çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanları, hepiniz bir kahramansınız. Bize hiç durmadan, yorulmadan yardım ediyorsunuz. Bizi size hep destekliyoruz. Covid on dokuzu durdurmanız için her şeyi yapıyorsunuz. Hep çok yorulmadan çalışıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Sevgili beyaz önlüklü kahramanlarımız, sizlere çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız Covid on dokuz hastalığını azaltamazdık. Sadece Covid on dokuz değil, tüm hastalıklarla mücadele ettiniz. Sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Sevgili sağlık çalışanları, siz bizim için sabah akşam çalışıyorsunuz ve Covid on dokuzda nasıl bir mücadele yaşadığınızı biliyoruz. Size minnettarız. Size çok ama çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanları, size çok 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 teşekkür ederim. Bizim için, sağlığımız için çalıştınız, dünyayı kurtardınız. Size yeniden teşekkür ederim.
Bütün sağlık çalışanları çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanları, siz bizim için hayatınızı tehlikeye attınız. Ailecek sizi dua ediyoruz. Bu inşallah kısa bir süre inşallah bu virüs biter, hoş kaçar.
Sevgili sağlık çalışanları, siz bizim için hastanede günlerce, hafta günlerce yemek yemeden, çocuklarınızı görmeden koronavirüslü insanları koronavirüsten kurtarmaya çalışıyorsunuz. Size çok çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanları, korona diye bir virüs çıktı ve siz bizi virüse daha çok yayılmasın diye kendi sağlığınızı düşünmediniz. Bizim için ve koronayı yeneceğiz. Sizlere teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sevgili sağlık çalışanları, sizin yaptığınız fedakarlıklar, çalışmalar toplum sağlığı için büyük önem taşımaktadır. Sizlere en ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizleri çok seviyoruz.
Sevgili sağlık çalışanları, çok yoruldunuz, çok fedakarlıklar yaptınız. Sizin ve bizim göstereceğimiz duyarlılık sayesinde bu hastalığı yeneceğiz. Sizlere çok teşekkür eder, saygılarımızı sunarız.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, siz gece gündüz bizim için uykusuz kaldınız. Evde olan çocuklarınızı göremediniz. Size çok ama çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, siz bizim için çok emek verdiniz. Biz de elimizden gelenleri yapacağız ve evden zorunlu olmadıkça çıkmayacağız. Ve ellerimizi bol bol suyla yıkayacağız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.
Öncelikle tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Bizim için kendi canınızı tehlikeye attınız ve bizleri kurtarmaya çalıştınız. Buradan tüm sağlık çalışanlarımıza sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Sevgili sağlık çalışanları, size çok teşekkür ederiz. Siz bizim umudumuzsunuz. Bizim canımız, bizim kanımızsınız. Size güveniyoruz, hep birlikte başaracağız.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, siz bizim için çalıştınız, çabaladınız. Biz de sizin için ellerimizi yıkayıp maskemizi takacağız. Zorunda kalmadıkça dışarıya çıkmayacağız.
Sevgili sağlık çalışanları, ülkemiz ve insanlık için göstermiş olduğunuz özveriden dolayı size çok teşekkürlerimi sunarız. Sizler kanatsız beyaz meleklersiniz. İyi ki varsınız. Sizlere çok teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, bizler evimizdeyken sizler canınızı ortaya koydunuz. Saatler çalışıp yemek yemeyi unuttuğunuz için, uykusuz kaldığınız için, kendi çocuğunuza sarılmayıp binlerce çocuğa sarılıp nefes olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Buradan tüm sağlık çalışanlarına çok teşekkür ederim. Sizler bizim bizim canımız için kendinizi tehlikeye attınız. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederiz.
Sevgili sağlık çalışanları, çok uğraştınız ve çabaladınız ve başardınız. Umarım bu hastalık gider. Bize karşı yaptığınız bütün fedakarlıklar için teşekkür ederiz. Bizim için canlarını tehlikeye atan tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ederiz. Onlara şans dileriz.
Sevgili sağlık çalışanları, dünyayı kurtardınız. Hepinize teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Teşekkürler.
Bin teşekkür etsek az kalır sizlere. Sağlığımız için çalıştınız. Şifa dağıttığınız ellerinizle tüm sağlık camiası iyi ki var ve iyi ki o şifalı elleri bizim üzerimizde.
Sevgili sağlık çalışanları, sizleri çok seviyorum. Sizler dünyayı kurtardınız. Bu hastalık sizlerin emeğinizle inşallah kurtulacağız. Sevgili sağlık çalışanları, sizleri çok seviyorum.
Sizlere ne kadar teşekkür etsek bile az gelir. Sizin yaptığınız bu fedakarları asla ve asla unutmayacağım. İyi ki de şifalı elleriniz bize değmiş. Belki siz olmasaydınız virüs yayılabilirdi ama siz vardınız.
Başladık mı?
Başla. Başla.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, siz bizim için çaba- çalıştınız, çabaladınız. Biz de sizin için çalış... Ya niye karıştırıyorum? Çabaladınız ne demek? Buluş. Sevgili sağlık çalışı... Bugün olmadı.
Başla.
Sevgili sağlık çalışanlarımız, siz, siz...
Of. Öğretmen.
Başla.
Sevgili sağlık çalışanları.
Sağlık değil, sağlık. Le. Başla.
Sevgili sağlık çalışanları, siz bizim için sabah akşam çalışıyorsunuz.
Kamera açılınca mı takılıyor? Başla.
Sevgili sağlıkçı...
Heyecan yok, sakin. Başla.
Öncelikle sizlere çok te- teşekkürlerimizi sunarız. Bir dakika toparlamam lazım.
Başla.
Sevgili sağlık çalışanları, siz bizim için yemek yemiyorsunuz. Hastanede sabaha kadar e, çocuklarınızı görmeden e, görmeden ah, bir şey duyamadım.
<laughs> Dur, tekrar alacağız baştan, tamam. Başla.
Sevgili sağlıkçı, öğretmenim yavaşlayabilir miyim?
Başla.
Buradan tüm sağ...
<laughs> Başla.
Sevgili sa- sağlık çalışanları.
Dur, çağlık oldu.